Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir akşam yemeği hazırlayacağız. Özellikle çocukların çok seveceği tavuklu takolar yapacağız. Bunun için ilk olarak bir tane kapya biber, üç tane de sivri biberi jülyen şeklinde doğradım. Tavanın içerisine aldım. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Biberler yumuşayana kadar kavuruyorum. Aslında tam olarak taco değil, biraz, e, yalancı taco diyebiliriz bunlara. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle çocuklar çok seviyor bu lezzeti. Mutlaka deneyin siz de. Biberler yumuşadıktan sonra dört yüz gram jülyen şeklinde doğramış olduğum tavuk göğsünü de ekliyorum. Yüksek ateşte birkaç dakika kavuracağım. İsterseniz tavuğun farklı yerlerini de kullanabilirsiniz. Ama ben her zaman göğüs eti tercih ediyorum. Şimdi içerisine bir küçük kase kadar çeri domates ekliyorum. Domatesleri ikiye ya da büyüklüğüne göre dörde kesmiştim. Birazcık yumuşayana kadar kavurdum. Kırmızı toz biber ekledim. Yaklaşık iki tatlı kaşığı. Daha sonra biraz karabiber ekledim. Kekik ve tuz ekliyorum. Baharatları kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Miktarını da çeşidini de nasıl seviyorsanız ona göre kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine iki yüz mililitre yani bir kutu sıvı krema ekliyorum. Karıştırıyorum. İlk olarak biraz sulu olacak. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağım. Şu anda gördüğünüz gibi sosunu iyice çekti. Bu kıvama gelene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Artık altını kapatıyorum ve tavuklu harcım hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi lavaş kullanacağım. Bunları küçük küçük keseceğim. Yuvarlak bir kalıbım vardı, parfe kalıbım vardı. Ben onu kullandım. Elinizde böyle bir kalıp yoksa bardakla da kesebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de lavaşı pişirebilirsiniz. Ama benim vaktim olmadığı için hem de pratik bir yemek olması adına hazır lavaş kullandım.
Lavaşları küçük küçük kestikten sonra tavuktan bir miktar alarak lavaşların içine koyuyorum ve sandviç yapar gibi bu şekilde katlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim küçük borcama koyuyorum. Açılmasın diye bir tane bardak koydum ve sabitledim. Lavaş ve tavuk etleri bitene kadar bu şekilde hepsini doldurup borcama dizeceğim. Bunun normalde ekmeği böyle cips gibi daha kıtır oluyor. İçerisinde kıyma falan oluyor. Ama dediğim gibi bu hem tavuklu hem lavaşlı yalancı bir taco diyebiliriz. Ünlü bir Meksika yemeği. Tepsidekilerin haricinde beş altı tane daha çıktı. Onları da daha küçük bir fırın kabına koydum. Şimdi üzerlerine mısır ekliyorum. Bu arada kenarlarda kalan o lavaşları da kahvaltıda kullandım. Tavanın tabanına önce o kalan lavaşları dizdim. Üzerine domates sos ve kaşar ekleyerek pizza gibi değerlendirdim. Kesinlikle israf etmiyoruz tabii ki. Küçük küçük kesmiş olduğum kornişon turşuları da yine aralarına koyuyorum. İstediğiniz farklı malzemeler varsa onları da ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Son olarak ben üzerine birazcık daha kaşar peyniri rendesi ekledim. Tabii ki şart değil ama bence güzel bir lezzet veriyor. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında kaşar peynirleri eriyene kadar beklettim. İyice böyle kıtır kıtır olsun isterseniz biraz daha fazla fırında bekletip kurutabilirsiniz. Bu da yine aynı şekilde sizin damak zevkinize kalmış aslında.
Pişmiş hali bu şekilde. Ben çok fazla kızartmadım. Kaşarlar eridiği gibi hemen fırından çıkarttım. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu ketçap, mayonez ve patates kızartmasıyla servis edebilirsiniz. Hemen bir tane de şöyle çıkarıyorum. Bu şekilde minik minik porsiyonluk dürüm gibi oldular. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.